Nihayet hamdü senalar olsun o Rabbe ki bu imkanları bize nasip eyledi. Karşılıklı oturup konuşmayı, hem de dolu bir gündemle konuşmayı bize nasip eyledi. Ömrümüzü heva ve nefsin peşinde heba etmekten inşallah ümidimiz olur ki bizi muhafaza eyledi. Yine Medine'deyiz. Duamız Rabbimiz inşallah bu sohbetleri en güzel meclis, en güzel sahne, en güzel mekan olan dünyevi anlamda Ravza-i Mutahhara'da ve Kabe'de yapmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Tabi bunun bir de öteki boyutu var ki Rabbimiz inşallah Adn, Firdevs ve Naim'de bu sohbetleri bizzat muhataplarıyla yapmayı bize nasip eylesin. Furkan abi, seninle devam edelim.
Allah razı olsun. Duanıza amin diyeyim hocam ilk önce.
Ben de amin diyeyim <laughs> abiciğim. Hoşuna gitti galiba dua.
Evet hocam.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Ee, Fetih Haftası içindeyiz hocam. Geçtiğimiz hafta İstanbul'un fethini de kutladık. Ee, Peygamber Efendimizin diline şere- dilinde şereflenen e, bir şehir. Ve e, şimdi fetih ve işgal arasındaki farkları hani insanlar kafalarında başka bir e, şey oluşturuyorlar. Başka bir algı yüzünden hani e, oluşturamıyorlar yani. Farkını oluşturamıyorlar öyle diyeyim. E, fetih ve işgal arasındaki farkı bize açıklar mısınız?
Allah razı olsun. Zannediyorum siz de bu internette, televizyonlarda filan dönen o garip patolojik şeyleri gördünüz. Ee, içki şişeleriyle beraber oluşturulmuş vesaire şeyler. Ee, işte İstanbul'un fethinin gerçekleşmiş olduğu tarihe işaret etmek suretiyle kendilerine kurtuluş senaryoları oluşturan bir takım bakış açıları, özellikle gençlerin alet edilmiş olduğu böyle historik paranoyalardan, histerik paranoyalardan zannediyorum siz de rahatsız oldunuz. Tabii bunda e, o gençler kadar hatası olan bizleriz. Bizler kendi tarihimizi anlatmak noktasında, kendi medeniyetimizi anlatmak noktasında maalesef gereken şeyi yapıp gereken önemi veremedik. Fetih bir medeniyetin ürünüdür. İşgal ise bir bedeviyetin, saldırgan, vahşi toplumların işidir. Fethin olmuş olduğu yerde siz bakarsınız ki fetih yapmak için gider. İstanbul kendi tarihinin zirvesini Müslümanların elinde yaşadı.
Bakın Price diye Amerikalı bir tarihçi var, diyor ki Ayasofya'nın mimarı Sinan'dır diyor. Eğer Sinan olmamış olsaydı Ayasofya bugün geride bir taş olarak dahi yaşama şansı bulamayacaktı. İstanbul fethedildiği zaman orada yapılan ilk restorasyon çalışmalarından birisi Ayasofya'da cereyan etti. Ayasofya kendi varlığını Müslümanların şefkatli ellerine borçludur. Demek ki fethin birinci özelliği bu. Fetih yapmak içindir. Peki işgal? İşgalin birinci özelliğini de buradan görüyoruz. O yıkmak içindir. Mesela çok basit bir soru. Amerikalılar Bağdat'a girdi. Ne kaldı? Bakın İkinci Dünya Harbi'nde bu adamlar altı milyon tane ilkokul, ortaokul, üniversite, hastane yıkmışlar. Bunlar hani insan hakları, hani demokrasi, hani özgürlüğün havarisi ve mümessiliydiler? Bunu biz yutamayız ve yutmayacağız. Bakın bu akşam aşağı yukarı Türkiye'de herkesin internete ulaşabilme imkanı var. Bizden sonra girin internete, en azından şöyle bir çalışma yapın. Birinci Dünya Savaşı'nda ve İkinci Dünya Savaşı'nda ne kadar insan öldü? Birinci Dünya ve İkinci Dünya Savaşı'nda meydana gelen zayiatın insanlığa ödettiği fatura nedir? Şuna bir bakın. Bakın ben size yalnızca İkinci Dünya Savaşı'nı söyleyeyim. otuz dokuz milyon insan ölmüş. kırk iki milyon insan yaralı. iki yüz milyona yakın insanın evi, barkı, hayatı bir şekilde tarumar olmuş. Ve tam dört trilyon dolar para harcanmış. O savaşın yaralarını sarabilmek için, o savaşı yapabilmek için. Siz o dört trilyon doları ilaç için kullansanız, sağlık için, eğitim için kullansanız dünyada o günün şartlarında fakir tek kimse kalmayacak. Bu adamların kafasında oluşan o pagan, o barbar düşüncesinin dünyaya getirdiği nokta bu. Biz İstanbul'u fethettik. Biz Belgrad'ı fethettik. Allah aşkınıza ya. İstanbul Müslümanların eline geçtikten sonra, Belgrad Müslümanların eline geçtikten sonra o şehrin florasında, faunasında, o şehrin sosyal, kültürel, tarihi varlıklarında ne gibi değişimler olmuş?
Acaba Müslümanlar bir inkar siyaseti izlemişler mi? Bir bakın ve bunu anlatmaya çalışın. Hala biz Kanuni Sultan Süleyman'a domates yediriyoruz. Bakıyorsun adam güya dönem dizisi yapıyor. Kanuni Sultan Süleyman sarayda domates yiyor. Ya bu kadar cehalet olur mu ya? Domates bizim coğrafyamıza geleli daha yüz elli yıl olmuş. Peki ne var? Entrikalar. Ne var? Saray oyunları, haremler. Hala biz Hürrem'i kötülemek üzerinden bir klasik dönem tarihçiliği yapıyoruz. Peki siz böyle yapacak, kendinizi böyle anlatacak olursanız fetihle işgal arasındaki farkı kitleler nasıl anlayacaklar? Bir başka şey, fetih kendi topluluğu içinde bir saf düzeni oluşturur. Baktığınız zaman Allah Resulü Efendimiz öyle bir düzen oluşturmuş ki Hazreti Ömer o düzene istinaden Amr İbn As'a diyor ki Amr, başındaki şapkayı çıkart. Ve sonra kendisinden şikayetçi olan bir Kıpti, Mısırlı bir Kıpti'ye diyor ki elindeki kırbaçla Amr'ın başına vur. Bakıyorsunuz bir yanda Resulullah'ın sahabesi, bir yanda Arap'ın dahilerinden denilen Amr, diğer tarafta daha yeni Müslüman olmuş birisi. Ama âli İslam ikisini adalet noktasında aynı noktaya oturtuyor. İstanbul Üsküdar'da Gülfem Sokağı, eski Adliye Sokağı. Oraya gittiğinizde bir başka şeyi yaşıyorsunuz. Sultan Fatih Mehmet Han ile bir Rum mimar mahkemede musavi şekilde tutulurlar ve Sultan Fatih Mehmet Han'ın kolunun kesilmesine, elinin kesilmesine mahkeme karar verir. Fetih saf düzeni oluşturur. Ama işgallere gittiğinizde işgal her türlü zulmü yapabilmek hakkını kendisinde bulur. Bu Fransızlar, ikide bir Ermeni tasarısıyla beraber üstümüze üstümüze gelen bu Fransızlar, bu Almanlar, memleketi karıştırmak için hiç durmadan kökü dışarıda bir takım mahfiller iş inşa eden, ellerindeki maşayla bizim kardeşliğimize Hiç durmadan e, tezgah kuran bu adamlar Orta Afrika'da, Güney Afrika'da kendi üstünlüklerini nasıl kurmuşlar biliyor musunuz? Bunların psikiyatristleri oturuyorlar ve çalışmalar yapıyorlar. Diyorlar ki insanların sizin üstünlüğünüzü kabul edebilmek için öncelikle sizin önünüzde boyun eğmeleri lazım. Ve korku anne rahminde öğrenilen bir şey. Bunlar insanları stadyumlara topluyorlar. Dev mancınıklarla beraber o hamile kadınları, anneleri dev mancınıklarla beraber fırlatıyorlar. Yukarıda parçalanmış insanları on binlerce o gariban Orta Afrikalı Karaderili kardeşlerimize, Hazreti Bilal'in arkadaşlarına, akrabalarına, hemşirelerine, hemşerilerine seyrettirmek suretiyle diyorlar ki onların zihninde bu güçle mücadele etmek mümkün değil. Biz bunlarla savaşamayız. Ve kendilerine itaati bir tabu haline dönüştürüyorlar. Siz İslam'ın hakim olmuş olduğu bir yerde yapabilir misiniz bunu? Hadi bir denesenize. Karşınıza Hazreti Ömer gibi birisi çıkar, yakanızdan tutuverir. Hazreti Ömer'i tarif ediyorken İslam tarihçileri diyorlar ki o kendi memurlarına karşı bir fırtınaydı. Ama o hizmet üretmiş olduğu insanlara karşı bir rahmet yağmuruydu. Şimdi bu manada baktığınızda fetih nerede? İşgal nerede? Birisi bir medeniyetin formülü, medeniyetin ortaya koyduğu bir şey, ötekisi ise, ötekisi ise bir barbarlığın, paganizmin, vandalizmin ortaya koymuş olduğu bir şey. Allah fethin kendisine müyesser kılındığı o kumandana rahmet eylesin. Onun askerlerini âli eylesin, aziz eylesin. İnsanlığın en çok ihtiyaç olmuş olduğu şu dönemde ise bizlere maddi ve manevi fetihler nasip eylesin inşallah. Evet Ahmet abi.
Abi düşmanla mücadelede savaş kaçınılmaz duruma gelmiş ise eğer, her şeyi ahlak dairesinde, dairesi içinde yapan biz Müslümanlar olarak nasıl davranmalıyız?
Evet.
Bu benim çok ziyadesiyle düşündüğüm bir şey. Çünkü artık savaşıyorsunuz ve o savaş hukuku birçok şeyi meşru kılmalı değil mi? Karşınızdaki insan sizin canınıza kastetmiş, sizi öldürmek için gelmiş, sizi tezvir etmek, aşağılamak için gelmiş. Bu size bir takım hakları kazandırmalı diye düşünüyorsunuz ister istemek, ister istemez. Aynen Bedir sonrasında sahabe-i kiram efendilerimizin düşündüğü gibi. Ama bakıyorsunuz Allah Resulü Efendimiz buna müsaade etmiyor. Allah Resulü Efendimiz esirlerin, Müslümanların kendi evlerinde misafir edilmesi gerektiğini onlara emrediyor. Allah Resulü Efendimiz yediğinizden yediriniz, giydiğinizden giydiriniz, içtiğinizden içiriniz, yataklarınızı onlara veriniz diyor. Sahabe-i kiram efendilerimizin büyük bir çoğunluğu başlangıçta Allah Resulü Efendimizin getirmiş olduğu bu prensipleri anlamıyor. Çünkü o dönemde, cahiliye döneminde üstün olmak, düşmanın üzerinde en kahredici olmak, düşmanın üzerinde en yakıcı, en yıkıcı olmak ile mümkün. Ama mübarek Peygamberimiz Efendimiz buna müsaade etmiyor. Umman Meliki Cüleyni Allah Resulü'nü anlatıyorken diyor ki, o şu altı şeyi kendi şahsında toplamıştı. Ben onun için ona tabi oldum. O birine bir şeyi yapın dediği zaman önce kendisi yapardı. Birine bir şeyi yapmayın dediği zaman önce kendisi o işten imtina eder, içtinab eder, kaçınırdı. O birine bir söz verdiği zaman ne bahasına olursa olsun o sözün gereğini yerine getirirdi. Ona bir emanet verildiği zaman muhakkak ki o emanete liyakat ile sahip çıkardı. Ve buraya dikkat ediniz. Allah Resulü Efendimiz tarif ediyorken Cüleyni, Allah kendisinden razı olsun, der ki Resulullah yenildiği zaman kötü söz söylemezdi. Ve devamla der ki Resulullah yendiği zaman düşmanını aşağılamazdı, kahretmezdi. Buradan baktığınız zaman işte altı hususiyet. Bir Müslüman bu altı hususiyete tabi olmak zorunda. İslam ordusu Hazreti Ebubekir döneminde bir sefer için yola çıkacak. Hazreti Ebubekir bütün orduya hazır olun ve ben sizinle konuşmadan yola çıkmayın talimatını gönderir. Sonra geçer ordunun en başına, gözlerini tek tek ordunun bütün neferlerinin üzerinde geç, gezdirir. Sonra der ki aziz mücahitler, Resulullah aramızdayken bir yere bir sefer için bir ordu gönderecekse aynen böyle yapardı. Ben Resulullah'ın bize bildirdiği şeyi size bildirmekle mükellefim. Sonra tek tek gittiğiniz yerlerde muhatabınız olmayan kadınlar, çocuklar, yaşlılarla sakın uğraşmayın. Gittiğiniz yerlerde kendilerini ibadete vermiş olan din adamlarıyla sakın uğraşmayın. Gittiğiniz yerlerde meyve veren ağaçlar ile, su kaynakları ile sakın uğraşmayın. Gittiğiniz yerlerde sakın şöyle bir zehaba kapılıp da bu insanların ırzı bize haramdır demeyin. Çünkü sizinle savaşamayacak durumda olanlar sizin muhatabınız değildir. Kadınlar ve onların ırzları sizin korumanız altındadır. Gittiğiniz yerlerde sizler sakın bu insanların malları ve masumiyetleri artık bizim elimize geçmiştir diye onların üzerinde lakayt bir üstünlük kurmaya kalkmayın. E baktığınızda mübarek İslam'ın getirmiş olduğu bütün keyfiyet, Ali Resulullah Efendimizin ortaya koyduğu o formülde. Ne diyor Hazreti Resulullah? Ben cihat peygamberiyim. Ama başka? Ben rahmet peygamberiyim. Peki bu terazinin ortasında duran şey ne? Adalet. Önce kendi şahsımız adına adil olacağız. Önce içinde bulunmuş olduğumuz bütün mahfillerde, meclislerde ve mecralarda adalete hakim kılacağız. Çünkü bugün içinde bulunmuş olduğumuz çağın en çok ihtiyaç duymuş olduğu şey bu. İster kuzeyde, ister güneyde, ister doğuda, ister batıda. Bütün insanlık, bütün coğrafya ve bütün mekan yeniden bir inşirah beklemekte. İnsanlığın gönlü sıkışmış, insanlığın kalbi daralmış. Ey şarih olan Rabbimiz, bize yeni bir inşirah, yeni fetihler, mübarek fatihler nasip eyle. Tekrar ve hususen Medine'yi Medinetün Nebi kılan, Yesrib'i peygamber şehri kılan Peygamber Efendimizin ve onun sahabesinin izinde yürümek noktasındaki niyet ve niyazımızı tekrar edip onlara şükran borcumuzu ifa etmek, ifade etmekten aciz olduğumuzu ikrar ederiz. Ve onların en hayırlı halefleri olan İslam fetihlerinin üzerinde yürümüş olduğu bütün aziz dava erlerini rahmetle, minnetle ve şükranla anarız. Rabbimiz öylesine yaşamaktan, mış gibi yaşamaktan sana sığınırız. Bizlere lezzet-i ruhani ve haz-ı manevi nasip et. Sana kul olmanın itaat ve hazzı ile yaşayıp o ikrar ile sana kavuşmayı bize nasip et. Hazreti Resulullah dedi ki, cennet özler üç kişiyi: Ammar'ı, Selman'ı ve Ali. Cennet özlesin bizi. Allah'a emanet olunuz ve öyle kalınız.
Subuhu şam ey gönül, çekelim gulbank. Subuhu şam ey gönül, çekelim gulbank. Hayırlar fetholsun, şerler def olsun. Hayırlar fetholsun, şerler def olsun. Niyaz et muradın Mevla'dan iste. Niyaz et muradın Mevla'dan iste. Hayırlar fetholsun, şerler def olsun. Hayırlar fetholsun, şerler def olsun. Bin bir ismin biri Kadıyül Hacat. Bin bir ismin biri Kadıyyül hacat, ondan hasıl olur her türlü necat, ondan hasıl olur her türlü necat. Yere yüzler sürün, eğlen münacat. Yere yüzler sürün, eğlen münacat. Hayırlar feth olsun, şerler def olsun. Hayırlar feth olsun, şerler def olsun.